Herkese merhabalar. Birgül'den Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık kapalı pide tarifi vereceğim. Ramazan'da, sahurda, iftarda yiyebileceğiniz, diğer günlerde de çay yanında harika gidebilecek bir pide tarifi paylaşacağım. Yıllardır yaptığım bir tarif, mutlaka izleyin derim. Sizler de deneyin, gerçekten çok beğeneceksiniz. Hep birlikte pide tarifimi yapmaya başlayalım isterseniz. Hamuru yoğuracağımız derin bir kabın içerisine ılıttığımız sütü ilave edelim. Üzerine ılıttığımız suyu ilave edelim. Kuru maya, instant maya veya yarım paket yaş maya ilave edebiliriz. Toz şekeri ilave edelim. Mayamızın aktif olması için tahta bir kaşıkla karıştıralım. Bir 5-10 dakika bekletelim. Daha sonra içine sıvı yağı ve tuzu ilave edelim. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Başlangıçta 3 su bardağı un ilave ettim. Daha sonra kontrollü ilave ediyorum. Her zaman hamur işlerinde unu birden boşaltmayın. Mutlaka yavaş yavaş ilave edin. Hamurun yumuşaklığı çünkü yaptığımız poğaçanın, açmanın, pidenin daha mükemmel olmasını sağlayacaktır. Katı bir hamur hiçbir zaman güzel bir sonuç vermez. Un miktarı yeterli olunca ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Mayalanması için yaklaşık 30 dakika bekletelim. Mayalanan hamurumuzu unlanmış tezgaha çıkaralım. Elimizle veya hamur aparatıyla havasını almak için biraz yoğuralım. Daha sonra hamurumuzu hamur aparatıyla birlikte bezelere ayıralım. Kaç tane pide yapmak istiyorsanız, ne kadar büyüklükte yapmak istiyorsanız o kadar bezelere ayırabilirsiniz. Hamurumuzu elimizle oklava kullanmadan açarak uzun bir şekil vereceğiz. Oval uzun bir şekil vereceğiz. Oklava kullanmamıza hiç gerek yok. Daha sonra istediğimiz malzemeleri, benim evimde pastırma ile kaşar peyniri vardı. Aralarını ondan koyacağım. Diğerlerine de peynirli maydanozlu yapacağım. Pidenin içine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa, çocuklarınız ne seviyorsa, kıyma yakışır, ıspanak olabilir. Her türlü malzeme yakıştırırım. Patates çok güzel olur. Tamamen evdeki malzemelerinizle istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben lor peynirine biraz beyaz peynir karıştırdım. Maydanozu çok yakıştırıyorum. Biraz da maydanoz koydum. Diğer pidemi de bu şekilde yapıyorum.
Hamurumu birleştiriyorum. Açılmaması için iyice kapatın ve ters çevirin. Daha sonra bir adet yumurta sarısının üzerine bir kaşık yoğurt koyun. Sulu değilse biraz da su ilave edebilirsiniz. Pidelerin üzerine sürün. 220 derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim arkadaşlar. İç dokusunu göstermek için size kesip göstermek istiyorum şimdi. Pamuk gibi yumuşacık pideler yapmış olduk sizlerle. İsterseniz buzluğa atabilirsiniz. Aylarca tazeliğini korur. Akşamdan yoğurup sabah sahura veya kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi yıllardır yaptığım kapalı pide tarifim. Yumuşacık pamuk gibi. Sizlere tadına ve lezzetine güvendiğim pamuk gibi yumuşacık pide tarifimi paylaştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Başka tariflerimde görüşmek üzere inşallah.